Ay okula geç kalacağım ya. Yine geç kalacağım okula. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Allah Allah. Cumali.
Aa, Nazan atla arkama götüreyim seni ya. Geç kaldın galiba.
Ya öyle de işte biz bu motorla zaten daha da geç kalmaz mıyız ya?
Yok o zaman bekle, senin için mükemmel hızlı motorumu aktif edeceğim.
Of of of, bayağı hızlısın ya.
Abi bak bunları geçtim, gördün değil mi?
Aa, günaydın.
Günaydın Irmak.
Aa, maşallah çok hızlısınız.
Berva nasıl benden hızlı gidiyor ya?
Günaydın Erva.
Bak hızlıca geldik işte.
Erva koş koş.
Sen yorulma diye hemen şöyle okulun önüne getireyim.
Ay teşekkür ederim.
Alo.
<clears throat>
Ay.
Hayır, tamam. Hoş geldin Nazan.
Merhaba Miraç.
Merhaba.
Günaydın.
Günaydın Nazo.
Gelin hadi sınıfa geçelim.
Slay Nazo.
Günaydın Asina, Slay. Senin anladığın dilden cevap vereyim.
Ya.
Ay ay.
Ya.
Allah'ım yarabbim.
<chuckles>
Çocuklar
Aa,
Yeni öğrencim bu ya.
erkencisiniz herhalde ya.
A, a,
Bu kim ya?
siz kimsiniz?
Bu şey kim? Şura.
Merhaba abi.
Ben yeni hocanız Selami.
Ne kadar
Şinasi hocanızdan haber alamadığımız için ben geldim artık çocuklar.
a,
Hocam
Oha.
hocam
Şinasi Hoca nerede?
Şinasi hocan nerede ben de bilmiyorum açıkçası dostlar. <chuckles> Ondan haber alamadıkları için ben geldim size.
Hoş geldiniz hocam, hoş geldiniz. İnşallah iyi
Hoş buldum, hoş
Hocam burada çok
anlaşırız hocam.
buldum.
komiksiniz.
Sınıfımıza geçelim. İnşallah ben de iyi kalpli bir çocuğumdur.
Geçelim hocam.
Sınıfımıza geçelim.
değişik.
Orada tanışırız. Şöyle.
kafa gibi görünüyor ama neyse.
Bir şey mi dedin kızım?
Yok hocam. Slay hocam ama bu arada.
Tövbe estağfurullah. Tamam kızım, tamam.
Nazan elma yiyecek mi?
Evet çocuklar, ben Tövbe estağfurullah.
Yok teşekkür ederim. Yemeyeceğim.
İzninizle ben kendimi tanıtmaya başlıyorum çocuklar.
Tanıtın hocam, dinliyoruz.
Ben Selami. Ben Urfalıyım. Acı yemeyi çok severim. <chuckles> Bir Urfalı olduğu gibi. <chuckles> Yani ben Selami, 38 yaşındayım çocuklar.
Maşallah hocam, hiç göstermiyorsunuz.
Tabii ki ben her zaman gençimdir. Urfalı'dan kaynaklı çocuklar. Evet, hepinizden teker teker tanışalım bakalım. Evet, gözlük.
Ben mi hocam?
Adın ne?
Gözlük mü?
Ben mi? He. Hocam ben Diana.
Evet. Tamam kızım, Diana.
Evet.
Sarı saçlı kız.
Efendim hocam.
Adın ne senin?
Irmak hocam.
Tamam kızım otur.
Tamam hocam.
Evet, senin neydi adın kızım?
Hocam benim adım Asena. Beni normalde Slay öğrenci olarak görüyorlar. Hem de Pick me olarak.
O ne demek kızım? O da nedir?
İsmim Asena hocam. Soyadıma gerek yok. Teşekkürler.
Oo, gizli birisin herhalde kızım.
Evet.
Sizin gözleriniz niye böyle iki tane farklı şey? Van kedisi gibi maşallah.
Hocam onlar takma ya. Lens taktım.
Hı, tamam kızım ben arka sıraya geçeyim. Evet at. Sen kimsin ya?
Hocam o Erva.
Hocam bak konuşamıyor biraz ya.
Hocam at demeyin ona.
Ha, dilini falan yutmuş herhalde ya bu.
Yazık yani.
Utangaç hocam o.
Hmm,
Yazık.
Tamam tamam. Adını tamam Ezra. Otur kızım. Evet kelebek kız. Sen adın ne?
Hocam ben NazanNur 2 tane R.
Allah Allah neden iki tane de neden bir tane değil kızım?
Hocam. <laughs> Hocam çünkü bir tane R'yi almışlar.
<laughs> Tamam kızım. Dış, sakallı çocuk. Sen kimsin ya?
Hocam ben Cumaliyim. Babamın ismi de Cumali, dedemin ismi de Cumali, dedemin babasının ismi de Cumali. Biz sadece Cumaliyiz.
Sen nerelisin çocuğum? Böyle bu yaşta bu sakal.
Ya vallahi genetik hocam ya.
Efendim? Nerelisin kardeşim ya?
Ben mi?
Yok ben. <laughs> Evet çocuğum sen.
Hocam çok komiksiniz bu arada ya.
Teşekkür ederim ya.
Ben bu arada hocam elma fabrikam var bir de benim. O yüzden.
Oğlum ben sana soru soruyorum. Cevap versene. Nerelisin diyorum ya.
Nereli miyim? Hocam ben dünyalıyım ya.
Evet.
Hocam Cumali benim erkek arkadaşım hocam.
Ya git otur yerine.
Nereli?
Ya.
Hemen söyleyeyim. Kendisi Elmahan Urfa. <laughs>
<chuckles>
Hocam kendisi Elmahanlı.
Evet hocam Malatya'nın hemen altında zaten.
Elmahan anladım anladım da yani bu yaşta ne sevgililiği ya? Efendim çocuğum?
Hocam Malatya'nın hemen altında dedim.
Tamamdır. Yerinize oturabilirsiniz.
Tamam hocam.
Hocam zil çaldı.
Hocam zil çaldı.
Kızım yani tanışıyoruz ama bir şey olmaz. Oturun ya.
Hocam bir kişi kaldı zaten.
Ya hocam ama zil
Onu da tanıyın.
Hocam zil hocam hocam zil.
çaldı.
İyi tamam hadi sıkın sıkın.
Hocam bırakın ya özgürüz.
Senin adın neydi? Bad boy kız. Pardon erkek.
Hocam bir dakika. Evet arkadaşlar, 60.000 like beğenilirse size yeni hocamı göster.
Hocam bu ne yapıyor böyle ya?
Tıkla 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 tıkla.
Ya Miraç ne yapıyorsun ya?
Hocam yasak
Ne?
Aa, bir dakika.
değil mi birilerini
Oğlum ben TikTok
Hocam
çekmek?
yayınlarını biliyorum ya.
yasak. Yasak.
Hocam el koyuyorum.
Aa valla dünya beniz ya.
Bu yeni hocamın yüzü arkadaşlar. Bakın 60.000 like beğeni geldi.
Bu dünya beniz ya.
Bu YouTuber mı?
Hocam bunu müdüre verin gitsin bu okuldan.
Yani dostlar size bir espri söyleyeyim. Bu çocuğa şöyle bir espri yapabilirdiniz. Hocam adın neydi çocuğum?
Miraç hocam.
Hocam Miraç okula bilgisayar getirdi. Anladınız mı espriyi?
<laughs> Hocam gerçekten çok komiksiniz ya.
Hocam.
Vallahi abi.
Hocam yayın
Çok pardon, hadi
Hocam
Ee,
çıkabilirsin.
patladım ya.
Ya bak
Hadi çıkın çıkın.
Hadi
Hadi.
gidiyorum yine ya.
Neyse.
Nazan gel kantine gidelim ya.
Gidelim.
Aa,
Kolay gelsin İbrahim Bey. İnşallah terfi alırsınız da yeni hocamız siz olursunuz ya.
kolay gelsin.
İbrahim abi elma yiyecek mi?
İnşallah.
Ya, ya yürü hadi Cumali gidiyoruz ya.
Ne?
Aa.
Tamam ya.
Anlamadım.
Erva o çanta ne kız? Yeni miydi çantan? Çantasını değiştirmiş baksanıza.
Oo, tavşanlı.
Oha.
Ne tavşanı bu kuzu?
Yeni, bence eşeğe benziyor, bilemedim.
Nasıl? Tavşan değil mi?
Yo bu kuzu.
Yok ya o lama.
Ne?
Neyse gel hadi Cumali.
Erva neyse.
Şey yiyeceğim mi alayım?
Elma yiyeceğim ya.
Nasıl alacağız?
Abi elmanın fiyatı kaçtı ya?
Ha, İbo abi geldi.
Abi elmanın fiyatı kaçtı abi?
Aa,
Of.
Evet arkadaşlar, eğer 30.000 like beğeni gelirse İbrahim abiye göstereceğim size.
ya Miraç bir sus
Tıkla dostlarım, tıklayın
Ya bir
ya.
dostlarım.
sus ya.
Dostlarım tıklayın dostlarım.
Allah Allah.
Ya seninle bir şey konuşacağım da bir yerde konuşalım ya.
Dostlarım helal olsun size.
Konuşacaksın? He söyle.
Dostlarım bu İbrahim.
Gel.
Ya nereye götürüyorsun? Zaten 10 dakikalık teneffüsümüz var Cumali ya.
Ya gel ya.
Nazan nereye gidiyorsun?
Heh.
Ya tam git git git. Orada bekle.
<laughs> Tamam sakin ol.
Hacı,
Sakin ol. Bağırma arkadaşıma. Evet. Dinliyorum.
bekle burada olmaz buraya gidelim.
Tamam dinliyorum.
Yok burada olmaz buraya gidelim.
Evet dinliyorum. Cumali hadi sinirlendirme beni ya.
Ben bir şey diyecektim ya.
He, söyle dinliyorum.
Ben seni ayrılmak isterim ya.
Ne? Neden?
Biraz serbest kalmak isterim ya. Free.
Ne demek? Ben seni zaten sıkmıyorum ki.
Yani
Ne, başka birisi mi var?
biraz özgür olmak istiyorum ya.
Ya başka birisi mi var? Doğruyu söyle.
Hayır başka birisi yok ya vallahi yok.
Yalan söyleme.
Yok ya.
Ne demek yok ya?
Olsun mu ya? Normal olmak isterim işte.
Ya bak 10 yıllık ilişkimiz var. Bunu şimdi berbat mı edeceksin?
Maalesef.
O kadar garibandın. Seni ben gittim kurtardım. Seni düzeltmeye çalıştım. Elimden geldiğince düzelttim de. Bunu mu layık görüyorsun bana?
Niye öyle diyorsun ki yani ya?
Neyse git hadi git. Git. Bensiz nefes bile alamazsın sen. Allah'ım yarabbim. Değil mi İbrahim Bey ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya.
Benden ayrılıyor ya. 10 yıllık ilişkimizi nasıl berbat eder?
Aa, Nazan iyi misin? Ne oldu?
Cumali benden ayrıldı.
Evet arkadaşlar,
Ne?
Ne?
bakın ayrılmışlar.
Ayrıldı mı?
Nasıl ya?
Gördüğünüz gibi kavga ediyorlar. Bakın arkadaşlar.
Ya Miraç bir git ya. Şu durumda da cidden
Ya kapat şu
Sırası mı?
yapıyor musun bunu ya?
bilgisayarı ya. Kapat şu bilgisayarı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bana bağırıyor.
Miraç sırası mı cidden?
<laughs>
Ya Nazan sakin ol ya.
Sakin ol Nazo
Arkadaşlar
Değmez bu kadar
ya.
Ay sakin makin olamam
ağlamana o çocuk için.
eğer 40.000 like gelirse neden ayrıldıklarını öğreneceğim.
ya.
Ya Miraç bir sus ya.
Şöyle bakalım.
Ya çekme beni ya.
Allah Allah. Ya
Yürü kızlar derse
Arkadaşlar.
gelin sınıfa gidelim ya.
gidelim ya. Uf, çıldıracağım vallahi.
Ay Nazo sakin ol.
Sakin ol Nazan ya.
Hocam bu sınıf bir böyle garibanlık kokuyor hocam. Hocam.
Efendim kızım.
A,
Hocam sınıf böyle bir
Ne oluyor ya?
hocam ne oluyor?
garibanlık kokmuş böyle bir.
Oha, kavga hemen.
Allah Allah ya.
Allah Allah, nasıl olabiliyor ya bu? Sonuçta gayet güzel kokuyor.
Hocam şöyle tam sağımdan gibi bir garibanlık kokusu alıyorum hocam.
Bir dakika çocuğum dur.
Hocam kokladınız mı
Hocam yok ya, ne yapıyorsunuz ya?
Hımm.
hocam? Hocam bir koklayın.
Kokladım.
Değil mi hocam?
Hımm. Güzel kokuyorsun çocuğum yani elma kokuyorsun yani.
Eyvallah hocam.
Hocam siz de
Otur otur.
Eyvallah hocam.
anlamıyorsunuz beni ya.
Ya kızım ben de senin ne dediğini anlamadım yani. Sevgili değil misiniz? Ben anlamadım. Tövbe estağfurullah.
Yok hocam değiliz. Değiliz.
Bir dakika. Biri mi eksik ya? Biri mi eksik burada ben anlamadım ama.
Hocam ben bir açıklama yapmak istiyorum.
Hocam.
Evet dinliyoruz kızım.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Cumali ile 10 yıllık bir ilişkimiz vardı ve onu bugün sonlandırdık. O yüzden kimse bana bu şahıs hakkında bir şeyler sormasın.
Ya sanarsın Cumhurbaşkanı ya.
Aa,
Ya
Adam
Ne?
sussana ya.
Ya bir sus
ilişkimizi şey yapıyor ya.
Ya seni ben yücelttim ya.
ya.
Allah'ım yarabbim.
Hocam bu ne diyor bana ya?
Ya Allah Allah ya.
Hocam.
Olur çocuğum.
Efendim hocam.
Ne oldu? Ne oldu çocuğum böyle birden çıktın karşıma?
Hocam bana gariban diyor ya.
Yani çocuğum sen de bir açıklama yap o zaman yani ne diyeyim?
Benim açıklama yapayım hocam.
Çocuğum nece çıktın o zaman sen buraya? Geç otur yerine ya.
Hocam ben de bir şey diyeyim mi? Ya da vazgeçtim hocam.
Dedi.
Hocam.
Efendim torunum.
Hocam arkadaşlar çok beğenmiş de bir tane daha video çekeyim.
Ya Miraç bir sus ya.
Hocam bir dans yapın. Hocam bir dans edin hocam. Hemen hocam bir tane dans edin.
Ya çocuğum ama bilgisayar getirmişsin okula. Çıkar mısın ya karşımdan?
Hocam ama lütfen hocam ya.
Çık. Çık karşımdan çocuğum. Çık. Allah Allah.
Hocam.
Evet çocuklar size bir teklif sunacağım.
Hocam.
Efendim.
Hocam ben eskileri çok özledim de hocam. Şinasi hocamız bize bir oyun oynattırdı. Onu oynatır mısınız hocam?
Hı. Peki çocuğum adı ne?
Hocam kelime oyunu işte. <laughs>
Tamam çocuğum. Bir anlatabilir misiniz bana?
Evet hocam.
Ben pek bilmiyorum ama.
Hocam mesela ayı.
Hocam şimdi şöyle.
Hocam mesela ayı yani. Ayı. I ya hocam.
Allah.
<chuckles>
Hocam I ya
Oo,
Hocam niye böyle kulağım yanında?
hani.
kızım.
Sen niye bari kulağım yanında ya?
Hocam I dedim yani.
Nazan sakin ol.
Ayı I, o da i'la alakalı bir şey söylemek zorunda.
Allah Allah.
Tamam kızım, anladım. Bu at gelmiş, otur kızım. Evet, başlayalım çocuklar.
At değil hocam, Erva Erva.
Adı ne bilmiyorum çocuğum yani.
Hocam unicorn da
Sağdan başlayalım, sağdan.
Hocam.
diyebilirsiniz.
Tamam çocuğum, anladım anladım. Diana galiba ismin.
Ha, evet hocam.
Tamam, söylüyorum. Kedi.
Kedi mi?
Evet kızım.
Ha, iyi. İ, İ, İrmak.
A-
Tamam çocuğum. Ama ırmak değil, ırmak diye okunuyor kardeşim.
Yok hocam İ, İrmak, İrmak.
Tamam tamam, hadi uğraşamayacağım. K harfi. Slay öğrenci bad girl.
Kalem. Kalem hocam.
Tamam. Irmak.
Heh,
Ne demişsin kızım?
efendim.
Kalem demişti hocam. Kalem M ile bir şey söyleyecek arkadaşımız.
Evet. Hemen şöyle ama siz de biraz takip edin yani. Ben kaç yaşında adamım ya.
M.
Evet M. Evet kızım.
Ya tamam hocam kızmayın ya. M. Masa.
Tamam kızım. A harfi.
Hocam ayı. Hocam ayı ayı.
Oo.
<chuckles>
Tövbe estağfurullah. Evet. Elma. Söyle bakalım.
Ne ölmesi hocam? Şimdi Cumali benim yani.
Ya kardeşim elma diye aklımda kaldın. Ayı dedi. I harfiyle.
Hocam niye böyle ben üzerime bakarak söylüyorsunuz ki yani?
Hocam biraz daha bakın yüzüne
Nereye bakayım
Hocam,
doğru böyle.
kardeşim? Arkama mı döneyim?
hocam Derin uyuyor sanırım.
Bilmiyorum hocam. <laughs> I harfiyle ne var ki? I harfiyle I harfi I harfi. Aklımda bir şey yok hocam, yardımcı olur musunuz yani?
Ben sana yardımcı olayım. Isparta. Hani bir şehirdir. Isparta.
Bravo hocam.
Evet, Isparta.
Hocam işte yazık bilemiyor hocam. Bilgisiz ya hani.
Yani burada sana katılıyorum kızım. Kelebekli kız. Evet,
Hocam zil
Hocam benim bütün notlarım 100 bu arada ha.
popüler öğrenci.
çaldı.
Tamam çocuğum, çıkabilirsiniz ya. Siz hiç mi ders sevmiyorsunuz ya?
Hocam Derin burada uyumuş.
Hocam bir şey diyeceğim. Miraç demişken size bir tane espri söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Hocam.
Hocam okul kapandı galiba.
Hocam.
Son ders.
Oğlum konuşsana hadi.
Hocam Miraç demişken size bir espri söyleyeyim mi?
Çıkacağız. Çıkacağız. Söyle söyle.
Hocam bir espri hocam.
Ya söyle artık, yeter be.
Bak Mir aç, Mir tok. <laughs>
Ya ben yeter artık, dayanamıyorum
Miran
<chuckles>
hocam. Ben gidiyorum ya.
biraz Miran.
Ya kızım,
Hemen.
Ya cidden.
Ay sakin ol Nazan ya.
çok bilirsiniz beğenmiyorsanız. Hadi görüşmek üzere.
Ay ne oldu buraya?
Aa, kaza olmuş sanırım.
Ay bir de okulun önünde.
My God.
Neyse ben gidiyorum eve ya.
Aa,
Nazan.
Ben gidiyorum. Hadi bye bye.
Popüler dükkana binmek ister misin Nazan?
Ya ne diyorsun Miraç?
aa, Nazan Miraç sana diyor.
Sen aç canlı yayınını ya.
Açalım hemen gel, hemen gel açalım hemen.
Hayır ya, of, rahat bırak beni ya.
Arkadaşlar bakın Nazan sevgilisinden
Aa.
Allah Allah.
ayrıldı. Çok üzgün arkadaşlar.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, rahat bırak beni be adam ya.
Ya Miraç bir yürü git, kızı rahat bırak ya.
Evet arkadaşlar. Evini göstereyim hemen.
Ya ne evimi gösterme sakın, millet gelecek evime doğru ya.
Miraç,
Ay Allah'ım, ne yapacağım ben bunlarla ya.
Miraç kızı rahat bırak ya.
Bakın arkadaşlar eve hemen burası.
Of, gösterme evime.
Öf, Allah Allah.
Oha at, ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya.
Erva sakin ol.
Az kalsın beni ezecektin. Neyse atçım, önemli değil, gel bir öpeyim seni.
Pardon Nazo. Neyse görüşürüz.
Bay bay.
Erva.
Ya benden nasıl ayrılır ya?
Kendime elbise falan alalım yeni ya. Merhabalar.
Merhabalar kardeşim, hoş geldin ya. Gel şöyle gel gel bir tişörtlerimi.
Hoş buldum. Ya bana bir tane deri ceket falan versene ya.
Ver kardeşim sana nasıl bir şey lazım? Efendim?
Böyle deri bir ceket.
Kardeşim sana bir şey vereceğim. Recep İvedik hani bir partiye gittiğinde bir ceket giymişti ya.
Evet.
O ceketi sana vermek istiyorum kardeşim.
Abi o çok şey olmasın ya.
Kardeşim bunu kızlar gözünde düşüyor yani. Ben sana
Öyle mi hocam? Bir giyeyim hocam.
hocam derken hemen giy kardeşim. Şöyle şöyle vereyim.
Ben alışık henüz.
Oo.
Ya bu biraz şey olmadı mı?
Oo kardeşim Kleopatra gibi oldun.
Fazla olmadı mı ya?
Ya kardeşim mükemmel oldu.
Bir gösteriş olmadı mı? Ben okula gideceğim abi ya.
Altına da yok yok. Hani ben kendimden biliyordum dostum. Ben hani böyle giyiniyordum. Benim kaç tane sevgilim oldu yani ayıptır söylemesi.
Öyle mi? Abi altına ne giyeyim peki?
Aynen. Altına kıpkırmızı kan renginde bir şey giymeni istiyorum. Şöyle vereyim sana.
Nerede abi o ya?
Kırmızı. Şöyle alayım abiciğim.
Al bakalım.
Abi, bu biraz değişik olmadı mı ya? Bu olmadı abi sanki.
Bana ne oldu ya kardeşim?
Başka var mı?
Nasıl bir şey istiyorsun? Siyah verelim hatta sana. Öyle.
Yok abi kırmızı ver ya.
Al. Kırmızı. Tamam bulayım şuradan.
Bak abi bu güzel oldu aslında. Abi bak şu da güzelmiş aslında bu da.
Oo.
Ha, bak bu daha güzel oldu sanki abi.
Dene bakalım.
Abi ben okula gitmeyeceğim abi bu tip ne böyle ya.
Güzel güzel. Takım gibi oldu ya. Hani
<laughs> Kestik.
ya kardeşim. Tamam kardeşim.
Tamam abi bunlar kalsın ya.
Hani böyle iyi bir saçını maçını kestirirsin.
Güzel güzel.
Tamam parayı alabilir miyim kardeşim?
Tamam abi.
Yani biz de burada işimizi yapıyoruz.
Al abi şunu. Tamam abi. Hadi görüşürüz abi.
Eyvallah. Hadi görüşürüz kardeşim ya.
Şöyle saçımı başımı tıraş edeyim. Abi selamünaleyküm.
Hoş geldin kardeşim. Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin.
Abi şöyle saç baş sakal falan.
Nasıl bir şey istersin? Sakalını da alalım. İyi tamam kardeşim. Böyle otur istersen.
Oturayım abi.
Sen ne ciks giymişsin ya böyle kardeşim.
Abi vallahi okula gideceğim de biraz güzel giyindim ya.
Allah Allah. İyi iyi. Nasıl bir şey istiyorsun? Bana bırak ya sen hatta. Hani kızlar falan düşer sana böyle.
Emin misin abi?
Vallahi eminim kardeşim ben kaç yıldır bu işi yapıyorum.
Ya sana bıraktım abi.
Kendime güveniyorum. Evet şimdi. Şu- Hmm. Sen bir arkanı dön istersen ya. Öyle tıraş edeyim seni.
Nasıl senin abi?
Şöyle tıraş edeyim yani. Ben oturayım yani.
Et böyle abi.
Abi ben bu işi yapıyorum ya.
Ne bitti mi abi?
Evet kardeşim dönebilirsin. 3'e kadar sayacağım.
Say abi.
1, 2, 3 ve mutlu son. Evet kardeşim nasıl olmuş?
Abi bir daha dönebilir miyim ya?
Dön kardeşim.
Bir dakika abi. Abi. Abi bu saç ne böyle abi?
Efendim. Kardeşim hani benim gençlik yıllarımda yapmak istediğim saçlardan biriydi.
Senin gençliğin neymiş abi böyle ya?
Senin gibi karizmatik bir insana da bunu yapmak istedim. Kardeşim hani buna düşmeyen kız da ne diyeyim ben?
Abi ne yaptın beni böyle ya? Sakallarıma baksana abi.
Ya kısaltayım mı kardeşim biraz daha? Ne istiyorsun anlamadım ki.
Neyse abi ya. Al şu parayı ben gidiyorum ya.
Bak yukarıda da Süpermen gibi bıraktım saçını. Hadi seni bir yolcu ederim.
Aslında güzel olmuş biraz da bilemedim şimdi ya.
Değil mi değil mi? Babaannemin saçına benzemiş yani.
Neyse.
Kusura bakma. Neyse. Neyse hadi kardeşim görüşmek üzere.
Ayıp oluyor abi. Şimdi kafe falan mı gitsem ya?
Ya ağlamaktan hep gözlerim şişti ya. Gideyim de bari bir kahve almaya. <laughs> Ben siz çok kötü olacağına o kadar eminim ki. Kendimi hiç üzmeme değmez bile. Ay. Merhabalar.
Merhabalar.
Ben bir ice americano alabilir miyim acaba?
O ne ya?
Selamünaleyküm.
Aa.
Ve aleykümselam.
Abi bana oradan bana ne verebilirsin abi, ne var orada ya?
Ay sana ne olmuş böyle ya?
Ne vereyim kardeşim, ne istiyorsun?
Sen ne mi buradaydın ya?
Ne işin var senin burada?
Ya bu kahve içmeye geldim ya.
Sen normalde kahve içmezsin ki, elma yersin.
İçeceğim şimdi. Abi ne önerebilirsin bana?
Bir de bu sıfatın ne senin böyle ya?
Kardeşim ben sana
Ne oldu ya, çok yakışıklı oldum.
Çok kötü olmuşsun.
Allah Allah. Ne kötüsü ya.
<laughs> Ay vallahi hiç güleceğim yoktu. <laughs>
Tabii tabii. Abi sen bana ne önerebilirsin oradan? Benim aklım ermedi oraya pek.
Mırra vereyim mi mırra?
Merhaba kızlar.
Ne var abi?
Merhaba.
Merhaba.
Ya kızlar, Cumali gördünüz mü ne hale gelmiş?
Al kardeşim sen.
Ver abi ver.
A, görmedik.
Aa, bakın.
Bir baksanıza.
A!
Aa, bu kim lan?
Aa,
<chuckles> Bu ne
Aa,
Parasını vermediniz efendim.
ya?
çok komik olmuş.
Ne oldu abi, ne parası ya? Al abi al.
Para? Ver bakalım.
Gelmişim buraya. Lan ne oluyor ya?
Aa, hocam merhabalar.
Niye herkes burada?
Ha hocam
hocam.
Hocam
selamünaleyküm ya.
A,
merhaba.
Merhabalar çocuklar da benden gizli parti falan mı yapıyorsunuz?
hocam.
Ben anlamadım ya.
Yok
<chuckles> İyi
Ne alaka
hocam, hocam çok
tamam.
hocam?
yakışmış size üstünüzdeki, nereden aldınız?
Ya, teşekkür ederim. Pazarda biraz dolaşıyordum. Ronaldo'nun güzel bir forma önüme çıktı. Şöyle senin de üzerinde varmış galiba.
Vallahi hocam çok yakışmış üstünüzdeki forma. Hocam
Evet hocam.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
bakın bakın hocam, gelin siz de görün, baksanıza Cumali'ye.
Evet hocam ya.
O!
<chuckles>
Oğlum çok karizmatik olmuşsun sen ya. Oğlum çok iyi olmuş ama bak. Mükemmel.
Hocam
Yeni moda mı Cumali? <chuckles>
vallahi Cumali Selami Hoca'ya
Yani gülünecek bir şey
Hocam,
benzemişsin biraz.
yok yani. Çocuklar mis mis gibi olmuş yani adamın saçı.
hocam bakar mısınız yani küt kestirmiş.
Hocam. <chuckles>
Neyse kızlar hadi gelin gidelim ya. Üf.
Gidelim gidelim.
Bence.
Nereye gidelim?
Merhaba.
Bize gidelim ya.
Tamam. Erva, Erva. Erva kaldı arkada da neyse.
Erva.
Erva.
Aa, Erva arabasıyla gelmiş.
A!
Binelim.
Irmak. Gel.
Heh.
Hocam bir şey diyecektim ya. Hocam.
<laughs>
Hocam herhalde müzik falan neyse hocam. Ya hocam. Anlayacağım bak şimdi ya.
Ne oldu çocuğum ya? Dikilmişsin başımda.
Hocam ben şimdi aklına ayrıldım ya hocam. Hocam, hocam çok kötüyüm hocam.
He, efendim çocuğum? Ne oldu çocuğum ya?
Hocam ben ayrıldım yani hocam.
Dostum.
Hocam çok kötüyüm ya.
Ya oğlum böyle kızlar gelip geçici.
Ne yaptım hocam ben ya?
Ben 5. eşimden ayrıldım. 10 tane çocuğum var ayıptır söylemesi.
Beş ne hocam ya?
Yani çocuğum kızlar gelip geçici canını sıkma.
Hocam ben ne yapacağım şimdi?
Bak mesela şöyle hani çok karizmatik olmuşsun çocuğum.
Vallahi olmuyor ya.
Yani senin eski sevgilin seni bu kadar çabuk unutup dalga geçebiliyorsa o kızdan hayır gelmez.
Ama ne yapayım hocam, ne yapayım?
Ya, yani senle bir kafa dağıtalım istersen. PlayStation kafeye gidelim, internet kafeye gidelim. Hani gençliğimden çok Zula oynamışlığım vardır benim.
Hayır hocam, ben onu istiyorum ya. Ne yapacağım hocam, vallahi kötü oldum ya.
Yani çocuğum ben sizi yapabilirim aslında.
Kötü oldum bayağı ya. Nasıl yapacaksın hocam?
Sizi eskisi gibi yapabilirim çocuğum.
Nasıl yapacaksın hocam?
Yani çocuğum benim gizli taktiklerim var. Ben sana bunlardan birini söylüyorum. Kızın yanına gideceksin diyeceksin ki benimle sevgili ol diyeceksin.
Tamam. He.
Sonrasında bir baktın kız senin yanında onunla beraber dolaşıyorsunuz, kahveler içiyorsunuz.
Yok ya.
Ben bunu çok denedim. Yani benimle sevgili
Vay be.
<laughs>
ol.
Emin misiniz hocam, öyle mi diyeyim ya?
Çocuğum hani dediklerimi uygula. Efendim?
Öyle mi diyeyim hocam? Sana ben tokat falan atmasın hocam.
Yani çocuğum tokat atarsa onun şaşkolozluğudur. Hani ben kaç tane kadın bir bayanla sevgili oldum.
Neylidir hocam?
Hani onun şaşkolozluğudur. Onun ne diyeyim sana?
Kaskolozlu mu hocam? Anladım hocam.
Çocuğum hani dilimde bir sorun var. Saskaloz.
Anladım hocam.
Çocuğum anlamıyor musun yani?
Kestik.
Tamamdır hocam ben.
Tamam hadi atla motorunu hadi hadi evime. 3, 2, 1 kayıt.
Tamam hocam, dediğinizi yapmaya gideceğim şimdi.
Yani çocuğum sen bunun dediklerini tamamdır çocuğum.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Çok rahat değil mi Asena ya? Ben de vallahi aşırı rahat diye geldim kurdum buraya bu hamağı.
Ay, iyi.
Ay gelin hadi eve girelim ya.
Çok rahat cidden. Çok güzel.
Evet ya gerçekten çok güzel. Eve mi geçelim?
Ay, nereden aldın?
Evet.
Evet.
Nereden aldım? Ya bizim arkadaki market var ya oradan aldım işte. İndirimdeydi.
Ha,
Aa iyiymiş.
ben de alırım ya. <clears throat>
Hadi kızlar siz geçin eve.
Gelin hadi eve girelim.
Ben de geliyorum. Şu çiçeğe bir bakayım. Arkada bir çiçek vardı.
Tamam.
O çiçeğe bir bakayım yaşıyor mu
Tamam.
Tamam.
hala diye ya. Ay yazık vallahi çiçeğe yazık ya. Biraz daha sulamam gerekiyor herhalde.
Nazan merhaba.
Merhaba.
Ben bir şey diyecektim ya.
Ne diyecektin?
Ben de sensiz yapamıyorum galiba ya.
Ya niye ağlıyorsun ya dibimde?
Vallahi yapamıyorum sensiz ya.
Ne oldu ben sana dedim ama değil mi?
Olmuyor olmuyor.
Niye böyle değişik imajlara girdin sen böyle iğrenç iğrenç.
Ya ben şimdi ne oldu biliyor musun? Ayrıldıktan sonra öğretmen beni böyle kantinin oraya çekti.
Ne?
Dedi ki böyle yap böyle yap, benim tanıdığım falan var. Adamlar beni böyle giydirdi ya.
Neyse tamam düzeltiriz de yani. Yani ne bileyim ya bir daha beni bırakırsan?
Affetti vallahi bir şey yapmayacağım bir daha ya.
Tam sözümden çıkmayacaksın daha. Duydun mu beni?
Evet.
İyi tamam hadi affettim hadi.
Tamam ben şimdi gidip kendim falan düzelteyim hadi.
Tamam hadi git. Bak benim dediğim kuaföre git ama.
Hangisi?
Şu aşağı benim var ya, sağ yap sol yap orada.
Sağ yap tamam.
Evet hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya.
Tamam kardeşim, sakalla girişeyim ben. O tamam. Saçını da evet. Tamamdır.
Selamun aleyküm.
Tamam.
İbo abi.
Aleykümselam. Dur dur, bakma kardeşim, bakma bakma, ne istemiştin?
Abi bu ne olmuş böyle ya? Bir şey yok abi ben yanlış yere geldim herhalde abi.
Kardeşim yerinde dur ama böyle hareket etme. Gel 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 dostum gel ya. Kendimi Allah! Yani kellin kattığı imajla kendisini bir anda yerde buldu. Başka diyecek sözüm yok.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay.